dünyanın en mikrop adamlarının web sitesi mikropadamlar.com Sen Alfa Stüdyo Merhaba izleyici Nasılsınız? Öncelikle bu Şakir 2 bilinen karıştıranlar var Karıştırman Ön yargılı olman Biyo seyret izleyici Bir de bazı şu mağazını siktiğimin pezevenkleri bu filmi ben yaptım Benim ahrabam Yok ben tanıyorum İzleyici Bunların alayı gotaya Bu film iki kişilik dev kadrodan oluşuyor İzleyici Yanılma Üç kişilik la izleyici üç Ekmek çarptın iki kişilik la izleyici Bu filmi aç kanına izleme Doğanır Muhaner. Ne yani? Millet filmi seyredeceğim diye yemanimi yiyip gelecek canım. Tabi. En sonunda Şakir istediği gari aldı. Aha da gördüğünüz gibi sömürüyor. Ee ne demişler? Birleşmiş dudaklar hava geçmiyor aradan. Sikilmeyecek amcık yoktur. Sen haber ver paradan. İzleyici. Of. of. Aşkım haberin olsun bu hikayeyi anlatan gobeli de bugün sikerim ha. Oy. Sus kız fışkı içeri geç bakayım. Ay. Hangi dağın ardındasın sevdiğim? Oyalıya dönem dönem. Çıkla dışarı şerefsiz. Alam kankam gelmiş. Şakir kanka. Hakkında hiç iyi şeyler duymadım. Bataklığa ipotek gelmiş. Bağlamışlar senin kulübeyi. Ana yengem de burada. Gel bir öpüşen hakkı. Eşek benim karıyı bırak la. İyi her Şakir. Ne yok yengem dedik ya. Olur. Her yengem diye ne bizim karı fantazi yapsın o zaman. İyi vallahi hiç de fena bir fikir değil. La siktir git. Maniak. Siz işinize bakın. Ben biraz balıkları seyredeceğim kanka. La ne güzel de yüzüyorlar. Canın iyiyim senin. Eşek. Discovery Channel'da eşeklerin belgeseli var bu aşağı. Hangisi la? Şu eşeğe maymunu siktiği bölüm mü? <laughs> Şakir sakin ol. Bir kere o bölümde maymun eşya sikiyor. Bırak her yenge. Sen de mi? Zaten eşekler hep sikici gözüne bakıyorlar. Of. Aha bizim de siktiğimiz oluyor. Dur Şakir ama eşek bu belgesel yepyeni. Yok yani yeni olduğuna inanmıyorsan şuraya dom al amına oy, Sana bir geçireyim kameraları da getirerek, Eee? Discovery Channel'a gönderek amına Şakam yok. Şakir bırak bu götüreyim ayaklarını. Biz eski kankayız. Kanka kankayı siker mi kanka? Siker. Yuh yani. Hem de kanıttırarak siker. Oy. İyi, iyi o zaman. Aa, ben de gidiyorum zaten. Gidiyor. Kaderim kader olsaydı. Bala En sonunda gitti dürzü. Uu, hadi sesi güzel olsa içim yanmayacak lan. <laughs> Şimdi söz küçük Şakir'de. <laughs> Oops, destur. Oy, aa anladım. Canım siz de söyleseniz ya biz çıkışacak diye. Eşek derlik yanlarık. Hamına kuduğum. <laughs> Bonjour, Mr. Shakir. Bonjour. Artık biz belediye olarak babanın ağzına sıçmağa geldik. Anam, Neden faturalarını ödemiyorsun Shakir? Whoa. Sen ne şerefsiz bir adamsın. Ne şerefsiz bir adamsın. Belediye senden hiçbir gelir elde etmedi. Biz toplam 15 kişiyiz bir gel elleş bin dolar versek senin karının bir gecelgi on bin dolara gelir Şakir iyi düşün. On bin mi? Beni boynuzlu mu sandın lan götüne kodu? On bin dolar mı? Yok elli bin. Elli bin? Sevgi, aşk, ihtiras, sadakat. Yani bunların hepsi 15 bin adet Benjamin Franklin için ha? İyi diyorsun, hoş diyorsun da Şakir gülüm. Biz o parayla plazma TV alırız. Ankestre buzdolabı alırız. Buz patenine ne gideriz? Kayarız. Ben sana bir kayarsam plazma TV alırız. Amına ne koyayım iki günden bataklığa da EDSL çekek o zaman. E ben ki bilge sikti sanki amın Sen ne bağıyorsun lan yarra? Of Şakir. Kötüm adım alan Ayten'de bile plazma var. Tele Ayten demek istedin ellam. Ya Şakir Ayten çok hanımarım hanım biridir. Oh, 40 Kırk yıllık Tele Ayten ne zaman hanımefendi oldu? Şakir insanları asla tanımadan yargılama. Bataklıktaki Power'ın selamı var de ona. Şakir hayatım Ayten'den ben hiç bahsetmedim. Bahsetmedim ha? İyi o zaman anlatayım sana. Kes! Duymak istemiyorum seni. desiz yaratık. Hatanın büyüğü bende. Hemen bavullarını hazırla çünkü baban evine götüreceğim seni. <laughs> Şakir. Kaynatan gile mi gidiyor la? Of, of. of. Kula ulan Şakir abi. Kaynatan gile selam söyle. Hadi e, o beyler, house party yap bakalım. Haydi. Çok Hangi DJ'yi çağırdınız lan? Bu <coughs> akşam DJ Kut Kobe'yle birlikte. Kutu'yu da bile sikreye çatan diyecek Ey yavrum satanlı hip hop parti Havalar attım Canımı yaktım Kafama taktım Aha bu rapi de sana çaktım Yeah Peki peki Yine olan olmuş ve içten bir sebep yüzünden Şakirle prenses kavga etmişti. Neticesinde Şakir prensesi babasının evine götürmek üzere yola çıktı. Bu yolculuğa Zoraki kankaları ya da kokoları arkadaşları eşekle katıldı. Aslına bakarsanız Şakir asla kaynatasının evine gitmeye gönüllü değil. Çünkü kaynatası Şakir'in bir şekilde bataklığına gelmiş, bataklığındaki kümesten Şakir'in biricik culuğunu çalmıştı. Şakir gerçekten culuğunu seven bir devdi. Oh, neden Şakir culuğuna bu kadar çok değer veriyordu? Bingo izleyici. Şakir avaza kaldığı zamanlarda culuğuyla tatmin oluyordu. Hayır izleyici, hayır. Aklına geldiği gibi değil. Şakir onunla cinsel değil, zihinsel olarak tatmin ediyordu. Çünkü hey o culuk, Şakir'in tek hey, fantezi kaynağıydı. Bazı zamanlarda zavallı çocuk şartı beni giyerdi. Cullukla aramda bir şey yok. Niye yalan söylüyorsun Koko? Zavallı culluğun bir masaya çıkıp oynamadığı kaldıydı. O hikayeyi anlatan götünden uyduruyor. Adım çıkacağına canım çıksın amına koyun.